Merhaba arkadaşlar, bugün yine sizlerleyiz. Evet arkadaşlar, bugün ben çok sıkıldığım için bir video çekmeyi planladım. Evet arkadaşlar, şu an oyun arıyorum. Arkadaşlar çok uykum var ama yine de sizinle bir video çekmek istedim. Arkadaşlar sanırım bu oyunu hepiniz neredeyse biliyorsunuzdur ama yine de göstereyim. Stick Ball diye bir oyun. Stack Ball. Tek Ball mı ne öyle okunuşunu da bilmiyorum. İngilizcem pek iyi değil. İyi olduğu söylenemez. Evet arkadaşlar, mesela benim burada toplarımı size göstereyim. Böyle arkadaşlar, böyle bu toplarım var. Ben şu an bu topları karpuz, donat, ben gülen yüzle oynayacağım arkadaşlar. Böyle şeylerim var. Ay, arkadaşlar size anlatayım derken kendime anlatayım. Evet arkadaşlar, böyle kırmızı olan da basılı tutuyorsunuz ama kırmızı olan da olmayan da sadece turunculara basıyorsunuz arkadaşlar. Siyahlara asla basmayın. Yoksa yanarsınız. Evet arkadaşlar, şu an benim skorum 183. Bakın mesela arkadaşlar şu an yanıyor. Aa, kazandım arkadaşlar. Yeah. Evet arkadaşlar, çünkü şeye basmasak mavilere, onun yerine şeye bassak çok kötü olur. Morlaştı, fark ettiniz mi arkadaşlar? Ve habire rengi değişiyor, haberiniz olsun arkadaşlar. Bu oyundan çıkıp başka bir oyunda tanıtabilirim. Çünkü bu oyuna fazla böyle sıkılıyorum yani. Sıkılandı aslında oynuyorum, pardon arkadaşlar. Ama ateş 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 ateş. Evet arkadaşlar, oyunun sonuna geldim. Yanarsam kendimi patlatırım. Kazandım arkadaşlar. Kazanmış olabilirim ama çok sıkıldım. Evet arkadaşlar, bir oyun daha, Color Adventure diye bir oyun. Yani sanırım anlamı boya macerası. Doğrudur inşallah. Arkadaşlar evet, bekliyoruz oyun açılması. Azur Games'in şey yaptığı bir oyun bu. Hadi oyunu başla. Evet arkadaşlar, böyle şehir mesela kazanınca oyunları bize şehirler gösteriyor. Evet arkadaşlar, benim şehirlerim böyle 54 tane şehirden benim şu an 13 tane şehrim var. Sonra arkadaşlar böyle şey seçiyoruz. Mesela bir bu, iki benim mesela PH yani şey neydi, şeftali, <laughs> televizyon, ay şey bilgisayar, eski bir bilgisayara benziyor arkadaşlar. Ama ben o şeyle oynamak istiyorum. Uğur getirsin bana. Böyle arkadaşlar şu siyahlara çarpmamaya çalışacağız. Aa, çarptım. Bir dakika arkadaşlar, ben bu bölümü sırf sizin için bitirmeye çalışacağım. Hatta gerekirse videoyu durdururum, oyunu kazanırım, size şey yaparım sonra.
Arkadaşlar videoyu durduruyorum ve oyunu kazanana yakın size dönüyorum. Arkadaşlar şu an şey yaptık. Şu an Mobile Vakti'den yol yol yüreğim yol benim yüreğim. Bu arada o şarkıyı bilenleriniz varsa arkadaşlar bir dakika. Arkadaşlar o bir şarkıyı bilenleriniz varsa onlar bir gün boyunca yani 24 saat boyunca aç kalmışlar o klipte. Evet arkadaşlar şu an ben size söz verdiğim gibi oyunu bitirmek üzereyim. Evet arkadaşlar videoyu bitirdim ve bana 70 lira para verecekler oyunun sonunda. Evet arkadaşlar 70 liramı aldım ve şimdi abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Umarım videomu beğenmişsinizdir.